Spor Ajansı'na hoş geldiniz sevgili seyirciler. Hepinize iyi hafta sonları, iyi pazarlar diliyorum. Burak Kural ve Nevzat Dindar'la beraber 2 saat boyunca Dünya Kupası'nı, milli takımı, transferdeki iddiaları konuşacağız. Nevzat hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Gayet iyiyim.
Ben de iyi görüyorum seni. Transfer haberleri var mı?
Hareketli.
Hareketli değil mi? Soracağım. Birazdan geleceğiz. Özellikle Galatasaray'da bitmez.
Transfer bitmez.
<laughs> Burak, Scoreboard'un vazgeçilmez ismi <laughs> bugün Spor Ajansı'nda beraberiz. Özlemiştik. Bayağıdır da yayın yapmıyorduk seninle.
Tabii. 10 gün falan oldu.
Evet. Bakalım ligler başlayınca yine
Ne olur?
Dünya Kupası mı? Gol.
Katar, Ekvador ne olur?
<laughs> Gol olur.
<laughs> gol olur diye, <laughs> gol olur diye oluyor ama biliyorsun değil mi?
Katar <laughs> kapalı kutu ama. <laughs>
Tabii maç bugün.
Katar Ekvador.
Tabii.
Dünya Kupası başlıyor.
Ya Katar da fena oynamıyor biliyorsunuz. U21 taraflarında da iş yaptılar.
Hı hı.
Ama tabii hani zor maç.
Benim bir arkadaş rüya görmüş.
Katar mı alıyormuş kupayı yoksa?
Maçı.
Ha.
Skoru vereyim mi? Yani onu söyledi.
Ver hocam.
Ben imkansız diyorum.
Ver hocam.
Öyle bir skor yok. O imkansız. 3-3.
3-3. Ha, olabilir aslında ama. Yani
Nasıl olabilir ya?
niye olmasın? Katar açık futbol oynayan bir takım. Öyle şey çok defansif oynayan bir takım değil.
Rüya gördüm dedi. Bunu dün gece bu muhabbeti yapıyoruz bu arada.
Tamam.
Skoru gördüm dedi. Ne oldu dedim. <laughs> 3-3 dedi.
Ama bir insan rüyasında niye Katar Ekvador maçını görür ben
Bilmiyorum.
Ben bir
<laughs> onu da çok merak ediyorum.
bak şimdi rüya dedi ya Nevzat.
Değişik bir rüya. Evet.
Rüya ile ilgili bir anımı anlatayım mı çok kısa? Şimdi üniversite yıllarındayız.
Tabii.
Beşiktaş Chelsea maçı var İngiltere'de.
Yok artık.
Evet, Beşiktaş Chelsea maçı var. Bir gece önceden rüyamda Beşiktaş Chelsea 2-1 yeniyordu. Hani Beşiktaş'ın da Chelsea o dönem deplasmanda 2-1 yenmesi çok olağan bir şey değil.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra üniversitedeki arkadaşlarıma söyledim. Dedim arkadaşlar rüyamda gördüm. Ha falan dalga geçtiler benimle. Ertesi gün Sergen Yalçın 2 gol attı. 2-1 yendi ya Beşiktaş.
Evet.
Ertesi gün herkes
2-0. 2-0.
2-0.
2-0 ha.
2-0 yani.
Ha, 2-0.
O zaman ben 2-0 gördüğümü söyledim. Yani şimdi skoru yanlış hatırlamıyorum.
Skoru görmüşsün ama.
Skoru gördüm yani rüyamda.
Sergen Yalçın'ın babasıyla bir tanışıklığım var mı? Allah rahmet eylesin bu arada.
Yok, o da mı görmüş rüyasında?
O acayip bir anısı var. Uçakta Sergen Yalçın'la beraber gidiyorlar. Uyuyor böyle bir kestiriyor, gözünü açıyor bir yarım saat sonra. Oğlum diyor bir rüya gördüm. Hayırdır diyor baba Sergen Yalçın. Bu maçta 2 gol atıyorsun, 2-0 kazanıyorsunuz. Sonra diyor rüyanın devamında Beşiktaş'a teknik direktör oluyorsun. Beşiktaş'ta teknik direktörken şampiyonluk yaşıyorsun diyor.
Allah.
İkisi de oluyor.
O
Vallahi bu gerçekten yaşanmış bir olay. Orada o muhabbete şahit olanlar var.
birebir görmüş.
Bunu Sergen Yalçın da anlattı. Etrafında şahit olanlar da anlattı. Hani seninkinden bir tık önde.
Tabii tabii bayağı önde.
Öyle rüyalar da var yani.
Tabii bayağı önde yani. Bizimkisi hiç kaldı şimdi.
Ya.
Yani.
<laughs>
Tabii şey olursa bu 3-3 olursa da herhalde Katar'dan bir teklif gelir benim arkadaşa, değil mi?
Olabilir. O zaman final içinde kim kazanır diye de bir rüya görürse bizimle paylaşsın.
Değil mi? Tamam.
Peki o zaman Dünya Kupası'ndan kendi tarafımıza geçelim. Türkiye Çekya'yı 2-1 mağlup etti. Stefan Kuntz'un açıklamalarını bir dinleyelim. Çünkü o açıklamaların ışığında Arda'yı konuşacağız, Altay'ı konuşacağız, milli takımımızı konuşacağız. Bakalım Stefan Kuntz neler söylemiş. Stefan Kuntz'un açıklamaları bu şekildeydi. Tabii en çok benim şu dikkatimi çekti. Arda konusunda Jorge Jesus bizi aradı, dikkatli olmamızı istedi dedi. Bunu bir yorumlamamız gerekiyor bence.
Yani işler yolunda giderken bu çok şey olmaz, yadırganmaz, sempatik gelebilir ama kötü bir sonuç olsa ya da üst üste iki tane kötü bir benzer bir Faroe Adaları serüveni olsaydı, Lüksemburg Faroe Adaları serüveni olsaydı o zaman çok daha farklı şeyler söylenirdi. Bazı şeyler şimdi sempatik gelir ama yarın göze batar, kulağa hoş gelmez. Jesus'u da ben öyle görüyorum. Gerçekten de başarılı buluyorum. Jesus başarılı.
Tabii.
Ama bir süre sonra işler yolunda gitmediği vakit, sonuçlar kötü olduğunda bazı size sempatik gelen hareketler antipatik gelmeye başlar. Böyledir hayat. Yani bu açıklamasında yani bir milli takım hocasının tabii ki bunu söylemeli miydi? Yani bunu bizimle paylaşmalı mıydı? Belki bunu tartışabiliriz. Yani sonuçta Türk milli takımı teknik direktöründen bahsediyoruz. Yani en tepedeki isim. Her ne kadar kendisi tamam Alman Ümit Milli Takımı'ndan geldi vesaire. O bu Türkiye'de tartışıldı, sorgulandı vesaire. Neticede benim gözümde Stefan Kuntz en azından, tabii ki en azından değil yani pozisyon olarak Jesus'un önündedir. Yani akıl verecek birisi varsa Jesus değil Kuntz olmalıdır diye düşünüyorum. Olması gereken budur. Sonuçta Jorge Jesus'un kariyerine, tecrübesine saygım sonsuz. Yani tamam Portekiz bir işte ne bileyim Orta Doğu ve işte Flamengo çok fena bir kariyer sayılmaz tamam. Yani ama Portekiz'de başarılı. Şimdi Stefan Kuntz ise bu konuda özellikle gençler konusunda bence Jesus'a ders verebilecek bir altyapısı var. Yani sonuçta Almanya milli takımda kolay kolay sizi 3-5 sene değil, hani bayağı bir uzun çalıştı. Yani buradaki bu açıklaması, şimdi Kuntz'un açıklamasını bu tarafına bence sorgulaması gerekir. Yani Fenerbahçe hocası Tabii ki kulüp hocaları kendi menfaatlerini düşünecekler, kendi kariyerlerini düşünecekler ama milli takım hocası daha farklı bakar olaya. Yani ben açıklamasını tamam burada sıkıntı yok. İyi niyetli, samimi bir açıklama gibi gözükebilir. Ama kötü bir sonuç olsaydı bu açıklaması tartışılırdı. Bunun yarını da var. Yani o yüzden dikkatli olmak lazım. Kuntz pozisyon olarak Jorge Jesus'un önündedir. Eğer akıl vermesi gereken biri varsa, yol göstermesi gereken biri varsa Jesus değil Kuntz olmalıdır. Şöyle de demelidir. Hoca olmuyor. Biraz daha oynat. Yani bu oyuncu benim milli takımın işte bundan sonraki organizasyonlardaki beyni olacak. Çok yetenekli bir oyuncu. Sen bunu oynatmalısın, oynatmak zorundasın. Yani burada yol göstermesi gereken Jesus değil, Stefan Kuntz'un kendisi olmalıdır. Benim fikrim böyle.
Peki Burak Kural'a da sorayım. Şimdi burada acaba Stefan Kuntz şunu mu yapmak istedi? İki maçta 22 dakika süre verdi. İlk maçta hiç oynatmadı. İkinci maçta 68'de aldı oyuna. Bakın az oynattım ama bu yüzden deyip böyle bir topu Jesus'a mı atmak istedi acaba?
Ya tabii hani niyet okumak çok doğru olmayabilir ama şu an dışarıdan benim anladığım bu. Çünkü ciddi bir tepki oldu kendisine. Arda Güler'in oynamaması ile ilgili özellikle kadroya A milli takım alınıyorsa neden ilk maç hiç oynamadı? Bu bir hazırlık maçı. Dolayısıyla herhangi bir karşılığı yok bu karşılaşmanın. Ve bu maçta oynamayacaksa hangi maçta oynayacak? Akabinde de ikinci maçta, dünkü karşılaşmada ilk 11'de değil 68'di değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
O dakikada oyuna girmesi. Hoca da bunun karşılığında topu taca güzel bir şekilde atmış oldu. Jorge Jesus olayını söyleyerek.
Peki nasıl buldun Arda'yı? Böyle bir herkes Arda'yı çok seviyor. Mesela Fenerbahçe ile bile <laughs> deplasmana gittiğinde gol attığında deplasman taraftarı alkışlıyor.
Evet.
Ben mesela hatırlıyorum Kasımpaşalılar alkışlamıştı, Kayseriler alkışlamıştı. 22 dakikalık performansını, diğer abilerinin milli takımdaki desteğini nasıl buldun?